Kayıttayız. Evet, e, Bafra İlçe Sağlık Müdürü Aytaç Akın ile beraberiz. E, Bafra Pazar Esnaf Odası e, Derneği'nde. Efendim, pandemi sürecinde Bafra'daki pazar yerlerinde ne gibi önlemler alındı? Nasıl bir tedbirler alındı? Bunlardan bahseder misiniz?
Efendim öncelikle teşekkür ediyorum. Bafra Pazar Yerleri Esnaf Odası Başkanlığı'ndayız şu anda. Ee, Sayın Başkanım Hüseyin Topuz da yanımızdalar. Biz her hafta Büyük Pazar ve Küçük Pazar adı altındaki yerlerimizi e, hem Kaymakamımız Sayın Cevdet Ertürkmen hem Sayın Belediye Başkanımız Hamit Kılıç'la beraber her hafta denetledik buraları. E, geniş bir esnaf kitlemiz var burada ve giriş çıkışları kontrol altına almak için e, çok fazla uygulamalar yaptık. E, ve kalabalık oluşturmaması için de her gün pazarların açık kalmasını sağladık. Sağ olsunlar Pazarcılar Odası Başkanımızla beraber Hüseyin Topuz Bey ve sekreterimiz buradalar. Kendileri Özgü Öztürk Hanım. Ee, bize ellerinden gelen yardımlarda bulundular. Ve buradaki e, yapmaya çalıştığımız şey pazar içerisine giren herkesin H E S koduyla beraber sorgulanmasıydı. Ve bunu bir e, artık e, otomatikleştirme yapmamız gerekiyordu. Kişilerin süresiz alınan H E S kodlarını sisteme dahil ettik. Yaklaşık beş yüze yakın e, pazar yeri esnafımızın, bunların içerisinde değişik pazar yerlerine, il dışındaki Sinop olsun, Kastamonu olsun yerlerine pazar açmaya giden esnaflarımız da var. Sürekli burada değiller. Ve bu kişilerin de kontrol altına alınması için hem gittikleri yer için hem gidişteki yol ve buradaki esnafların veya halkımızın sağlığını koruma amacıyla biz bunları otomatik bir sistem haline ilk burada dönüştürdük. Ee, günlük olarak beş yüze yakın e, H E S kodu sisteme girilmiş olan kişilerin tamamı sabahleyin sorgulanıyor. Ve bu sorgulama neticesinde de e, riskli olan kişiler, risksiz olan kişiler hepsini buradan sistemden dökümünü alabiliyoruz. Sabahleyin ilk olarak Özge Hanım, Sayın Sekreterimiz bu işleri yapıyor. Pazar yerine alınmaması gereken riskli olan kişileri de burada kolluk kuvvetlerimiz var. Hem polis aşağıda pazar yerlerinin girişinde bekliyor, hem zabıta ekipleri bekliyor. Riskli olan kişilerin de zaten risk kontrollerine bu, buradan baktığımız zaman yakın temaslı olan kişiler, ailesine pozitif çıkmış olan kişiler, hepsini dökümünü de alabiliyoruz ve kişileri de pazar yerine girmemesini sağlıyoruz. Bu Türkiye'de ilk defa uygulanmış olan bir program ve e, ilk olarak da Pazarcılar Odamız bunu sahiplenerek yapma gayreti içerisinde bulundu. Bundan sonra da diğer esnaf odalarımıza da örnek olacağını düşünüyorum. Şu anda birkaç yerde daha deneme sürecinde yapıyoruz. Bakkallar odamıza başladık. İnşallah bundan sonra daha sağlıklı bir pazar yerleri istediğimiz için e, bu tür bir uygulamaya başladık. Diğer esnaflara da örnek olmasını istiyorum. Tez zamanda da bu hastalıktan, bu koronavirüsten kurtulmayı artık diliyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.